Merhaba arkadaşlar. Temizliğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu hafta herhalde te- temizlik haftası. Hem hem tamirat yapacağız hem temizlik yapacağız arkadaşlar.
Ben bunu takabiliyorum.
Çünkü Yağmur evimizin bazı parçalarını kırmış. Şimdi de evet evimizin hem de yerleşmesini de size göstereceğiz değil mi Yağmur?
Ben, ben bunu taktım.
Hem de Yağmur hepsini temizliyor.
Evet.
Bugün Yağmur'un temizlik günü. Bol bol anneciğim beni video çek dedi. Ben de aldım videoyu, kamerayı. Yağmur'u bol bol video çekiyorum. Ben hem beraber hem beraber vakit geçiriyoruz.
Ama ben, ben bunu kırmıştım. O yüzden, o yüzden arkadaşlarım.
Hem de video çekiyoruz Yağmur'la.
Okuldaki arkadaşlarım da izliyor benim videolarımı.
Evet, okuldaki arkadaşların da izleyecek senin videolarını inşallah. O zaman ne olacak?
Benim videolarımı çok sever inşallah.
İnşallah.
Öbür çocukların videoları hep ağlıyorlar okulda.
Evet, biz hiç ağlamıyoruz değil mi okulda Yağmur?
Evet, ben ağlamıyorum.
Yağmur okulda hiç ağlamıyor arkadaşlar.
Akş ama akşam, akşam, akşam birisi bana vurmuştu.
E, o kadar arkadaşlar arasında olur, bir şey olmaz o kadar şeylerden.
Benim, benim öğretmenim düşünme sandalyesine oturttu.
Evet, Yağmur okulda yaramazlık yapmış.
Ama, ama şimdi yapmıyor.
Ee, evet, bir kere yapmış. Düşünce sandalyesine oturmuş.
Oh oh.
Ama artık düşünce sandalyesine oturmak istemediği için yapmıyor. Yağmur, onu artık kırkladın kızım, bırakabilirsin. Yeter, tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Bence ötekine geçmelisin artık.
Dur şunu bir yapayım.
Ona yapışkan sürelim biz bence.
Bu da nasıl?
Ayrı ayrı koy.
Ay, o, o, a, o.
Dur. Ba- Aa, onun üstüne basacaksın, kıracaksın, gözün kör olmasın kız.
<laughs> Ben bunu, ben,
Kız kıracaksın, hepsini kıracaksın. Ne yapacağız? Ay ay arkadaşlar.
ben, ben bunu sanmıştım. Bu örtü buraya nasıl gelmiş?
Aa, sihir, sihir mi yaptın ne? Ee, öyle bir şey yok çünkü değil mi? <laughs>
<laughs> Ben şakacıktan yapıyorum.
Ay, hadi. Evet hadi ama daha evimizi yerleştireceğiz.
Bıyık bıyık bıyık.
Nasıl yapacağız Yağmur? Bu işler çok uzun sürecek. Öyle bılık bılıklı olmuyor bu işler. Gerçekten.
Şimdilik bakın. Şimdi ben de anne, ben şimdi babamın odasına gönderiyorum bu sihiri.
Neyi gönderiyorsun? Beni mi?
Hayır. Seni değil de.
Ha. Kimi gönderiyorsun?
Da. İslam değil nerede İslam?
Evet. Yağmur'un kafası karıştı.
Ay.
Ne yapacağını unuttu. Ne yapacaksın artık? Hadi evini yerleştirmeye başla. Sildin hepsini zaten.
Babamın odasından eşyalarını alıp yırtacağım.
Hadi. Aa, çok ayıp.
Ya şaka şaka yap. Şaka yaptım.
Bence de şaka olsun. Hangisine geçtin? Hadi yerleştir bir yandan sildiklerini de Yağmur. Hiç yerleştirmedin ki daha. Evimiz nasıl olacak ben merak ediyorum.
Peki peki.
Hadi evimizin nasıl olacağını merak ediyorum. Bak tertemiz yaptın zaten onları. Kaçıncıya siliyorsun Yağmur? Sürekli hepsini siliyoruz arkadaşlar. Bitiremedik mi? Kaç kere sildik aynı şeyleri.
Arkadaşlar hep hep buradan aldığımı temizliyorum.
Evet, hep yeni yeni alıyor, temizliyor arkadaşlar.
Ama, ama bu yeni değil.
Aynı. E tabii ki hep bir tane silip atamazsın ki, zaten onlar tertemiz. Ben onların hepsini silmiştim. Bir de sen sildin, bir daha siliyorsun. Kaç kere sildik arkadaşlar. Bu kız çok titiz.
Ama seviyorum ben silmeyi.
Bu kız <laughs> bu çok titiz olacak arkadaşlar.
Ben hiç silmemiştim.
Her şeyi siliyor, temizliyor, paklıyor. Oh!
Bunu da silelim.
Onu silmiştin ya Yağmur. Aman Allah'ım.
Silmemiştim. Hayır, ben bunu silmiştim.
Biz bu akşam bu işleri bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Akşam bence hiç videoyu kapatalım, kapatmayalım. Bakalım kaç saat sürecek, olur mu? Ama ar- arkadaşların çok sıkılır, bence kapatalım.
on yedi bu. Arkadaşlar kıvamda yapalım. Az kalacak. Ben de sonra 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 gelecek. Sonra başka videolar da çekebiliriz.
Evet, aferin sana. Yağmur bu işi öğrenmiş arkadaşlar. Epeydir video çekiyoruz zaten. Çok güzel de videolarımız da oldu. İnşallah daha da bir sürü bir sürü videolarımız olacak.
Kötü çocuklar kö, kötü kötü çocuklar video çek. Anneleri çek.
Yaramazlık yapanlar ama.
Evet.
Hayır canım, herkes çekmek istemeyebilir. Biz seninle anı biriktiriyoruz Yağmur.
Evet, onlar alıp biriktirmiş.
Bir sürü anı biriktiriyoruz seninle.
Evet, onlar biriktirmesinler.
Bu videoları, bu videoları açtığımızda, izlediğimizde sen kocaman bir kız olacaksın belki. Orada bütün çocukluğunu göreceksin. Aa anne ben ne kadar büyümüşüm bu videoları çekerken diyeceksin.
Fax. Ben, ben, ben kendi okuluna giderim, kendimi göstereyim onlara.
Evet.
Değil mi?
Tabii aşkım. Yağmur okula gittiği zaman da arkadaşlarını izlettirir.
Belki belki kalanlık odaya atabilirim abimi.
Yok canım, kimseye atma karanlık odaya, öyle olur mu? Hangine geçtik?
Buna geçtim ben.
Ha, onu da sildik. Hepsini sildik zaten. Her şeyi siliyoruz. Artık yerleştirmeye geçelim mi?
Ama daha silemedim ki ben bunu.
Hala mı var Yağmur? Bu evin ne kadar çok eşyası varmış. Aman Allah'ım.
O zaman bunun yerine küçük ev alalım.
Oy, evin içini temiz. Evin içini temizledik. Şimdi eşyaları temizliyoruz. Sonra neleri temizleyeceğiz? Daha mutfağı temizleyeceğiz. Mutfak da pis. Mutfak da temizlenecek arkadaşlar.
Mutfağı sildim ya.
Mutfağı, o, o büyük, küçük mutfağını sileceksin bir de.
Hayır.
Hayır, o da toz olmuş. Onu da sileceksin. Oraya eşyalarını yerleştireceksin. Bak bardakları yok, kepçesi, kaşığı, çatalı, bıçağı yok. Ah ah, tabakları yok. Tencereleri, tavaları yok. Her yeri dağıtmışsın. Onlar nerede? Onlar toplanacak. Ondan sonra bebişlerini, o pislendi artık, onu at. Başka oraya koymuştun ya bir tane temiz, onu al.
Nerede?
Oraya koymuştun ya bak, en baştaki temiz, onu sen oraya çıkarttın, fazla geldi diye koymuştun.
Hı, bunu.
Evet al. İyi hadi başka al, tamam. İnat inat. Al başka al.
Evet Yağmur, ne kadar kaldı? Bu işler ne zaman bitecek? Arkadaşların seninle oyun oynamak istiyor belki de.
Tamam bitti. Tozu aldım.
Bak Elif bebek burada. Tuna bebek orada.
Ben
Ayşe bebek yatıyor.
ben ben Ayşe bebeğim.
Bebi Ece bebek ağlıyor.
Nerede Ayşe bebek?
Artık bu işleri bitir de bizimle oyun oyna diyor. Bütün bebeklerin seninle oyun oynamak istiyor. Ondan sonra belki de belki de
Ben bunun adını değiştireyim. Bunun adı artık Elif Kuzen.
Elif Elif kuzen. Elif Elif bebek olsun, tamam. Onun adı Elif olsun.
Elif.
Kıvırcık bebeğin de seni bekliyormuş.
O da bana bakıyor.
Evet bak buradan sana bakıyor. Diyor ki bak bak ne diyor bakalım bakalım.
Ben acıktım.
Ya çocuğun acıkmış. Sen işleri daha bitiremedin. Çocukların acıkmaya başladı. Bakayım. Bak.
Gıdıklanıyorum.
Oyun istiyorum diyor. Gıdıklanıyorum, gıdıklayın beni, oyun oynayalım diyor.
Çatlak patlak oynayalım mı?
Bak gördün mü? Çatlak patlak oynayacağız kızım şimdi. Sen de anne işlerini bitirsin.
Tamam bitti işim.
Hadi yerleştir o zaman onları. Bakalım nereyi mutfak yapacaksın, nereyi salon yapacaksın, nereyi yatak odası yapacaksın. En üst katta yine mutfak mı olacak? Ay ne kadar zor. En üst kata çıkıp su mu içecekler, gelecekler? Bence sen alt aşağı kata, bahçe katına yap mutfağı.
Niye?
E, bebeklerin oradan girdiği zaman hemen sularını içsinler, yatsınlar, otursunlar. Bir tek bir tek gece çıksınlar yukarıya, olur mu?
Buraya mı koyayım? Ama ben buraya. Ne?
Nereye yapmak istiyorsan yapabilirsin. Hadi bakalım.
Buraya yapacağım.
Tamam.
Hem buradan çıkartacağım sonra buraya yatak odası yapacağım.
Tamam. Tamam. Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin. Yağmur evinin düzenini kendisi yapsın arkadaşlar. Aa, nasıl güzel olursa öyle yapsın. Değil mi Yağmur?
Evet.
Hadi bakalım.
Bunu attık.
Bakalım nasıl yapacakmış.
Oyun, oyun hamurlarında da oynayalım.
Oyun hamurlarına da oynarız. Yemek yaparız oyun hamurlarına.
Ama sonra çekmemiz sonra.
Balık yaparız. Balık yaparız, tamam, öyle yaparız.
Ya, ya, ya bunu da çekelim ya bu.
Tamam.
Ya sonra da çekelim.
Ondan sonra neler neler yapacağız değil mi Yağmur? Bir sürü şeyler yapacağız.
Ben evi kurulamadım.
Kurulamaya gerek yok zaten, kurudu o.
Evet kurudu bakın. Bakın ben bunu eğiliyorum. Kurumuş.
Herhalde kurudu kızım, bekledi ya. Şimdi onu nereye koyacağım, balkona mı?
Bunu balkona koyacağız.
Sallanan sandalyesini de balkona koy. Onlar balkonda güzel oluyor.
Nerede teller ya görmüyorum.
İstersen şeye de koyabilirsin. Salon yapacaksın ya, salona da koyabilirsin sallanan sandalyeyi.
İstersen karışmıyorum. Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin. Ben zaten şu an Kıvırcık Bebek'le oynuyorum arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız?
Bunu koyacağım.
Ben Kıvırcık Bebek. Yağmur'un en iyi arkadaşıyım.
Hadi gel bakalım benim yanıma kıvırcık bebek.
E, Kıvırcık Bebek ben oynuyorum şimdi Kıvırcık Bebek'le burada seninle. Yanına mı vereyim Kıvırcık Bebeği de?
Sen de benim hep bunlarla bir oyuncak. Bunlarla da oynayabiliriz.
Evet sen, evet sen evi yerleştir. Önce. Tamam mı? Evi yerleştir.
Bakın arkadaş aşkı.
Ondan sonra evet
Ben bu aşkım diyeceğim.
diyebilirsin. O senin kuzenin, kardeşin.
Evet. İyi. Ben onun ablasıyım. O benim abim.
Hayır, sen onun kardeşisin. O senin abin.
Hayır, ben, ben onun ablasıyım. O benim abim.
Hayır ama İbo ama İbo senden büyük.
Ben, ben, ben onun ablasıyım. O da benim abim.
İyi hadi öyle olsun, tamam. Hadi bakalım. Sen istediğini söyleyebiliyorsun zaten değil mi? İlla senin dediğin olacak nasılsa. Kırma kız.
Hayır çıktı ya.
Gene mi kırdın? Aman Allah'ım. Hepsini kırmış arkadaşlar Yağmur. Görüyor musunuz? Aha. Ah. Yapamadın mı? Ver ben yapayım hadi. Ver bakalım onu da. Aferin.
Gider he.
Ben düzeltiyorum da Yağmur sen hep kırıyorsun. Sürekli ben bunları yapmak zorunda değilim ki. Al bakalım, tamir ettim Yağmur.
İşe gidelim.
Kanepeyi de tamir edebilirim istiyorsan ver. Kanepeyi de tamir edelim.
Bir oyuncu. Ay, ay, ay.
Ay oy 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 oy. Yağmur çok yorulmuş arkadaşlar. Ay oy oy deyip duruyor.
Hayır, veremedim ya.
He ondan diyorsun. Pardon arkadaşlar. Yağmur hala yorulmamış. Enerjisi çokmuş. Daha çok temizlik yapacakmış. Al bakalım kanepeni de tamir ettim. Bunları nereye koyacaksın?
Bunu salona koyacağım. Bunu oturma odası.
Ee, tamam.
Yatak. Ay. Mutfak. Oy.
Tamam yer, yerleştir bakalım mutfağa. Ha.
Oy.
Çok da güzel oldu Yağmur gerçekten.
Ya elim acıdı ya.
Ay öpeyim mi? Oh.
Gel geleyim mi?
Gel gel. Gel kurban olurum. Gel öpeyim gel.
Oy.
Öptüm. Kırdın mı kız?
Kırmadım.
Kırma.
Oy.
Hadi bakalım şimdi nereye yerleştiriyorsun?
Ay yerlere baksanıza.
Evet yerleri de pis etmişsin. Oraları da silersin.
Ay yok yani. Yok ya artık. Artık bunların hepsi iyileştirelim.
Yağmur onları çöpe atacağız kız.
Oh.
Mis gibi oluyor.
Yağmur mis gibi temizlik yapıyor. Hiç öyle olur mu Yağmur? Bırak onları, tamam sonra yaparız orayı. Hadi sen devam et, bir evi yerleştir.
Bakın arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağmur her yeri
Bu da o, o benim.
küçücük küçücük bebeği Yağmur'un, ondan iki tane var. Saçlarını topluyoruz onlarla. Yağmur'un kafasında iki tane bebek oluyor sonra.
<laughs> Ama bunun, bunun şapkası var.
Evet ama sakın şapkalarını bozma lütfen mümkünse. Öyle yaparsan bozulur. Her şey...
Bakın, bakın ben güzel olsun diye böyle yaptım.
Evet, her şeyi bozma. Her şeyi güzel güzel kullan.
Kuku. Hayır, benim gibi olsun isterim. Böyle olsun istedim.
Evet.
Ve keşke şapkası da
Şu, şu evi artık yerleştirmeyi bitirir misin?
bitirelim.
Bitirmiyorsun ama çok uyuşuksun Yağmur. Hadi ben yoruldum artık, hadi.
Dur.
Hadi. Hala bir yerleştiremedin evi ya.
Aynı. Evet, aynı buradaydı.
Hadi çabuk ol bakalım.
Bu ıslak da buradaydı yani.
Aa. Bu kadar da tembellik olmaz canım, sen de.
Tamam, bitiyor kız.
Hani nerede bitiyor Yağmur? Hala bitmedi ki.
Bakın az kaldı. Bakın eşyalar.
E, az kaldı az kaldı diyorsun. Kaç dakikadan beri seninle uğraşıyoruz Yağmur, hadi.
Tamam, bitiyor. Çok oldu video.
Evet. Hadi bakalım. Başka nereye ne koyacaksın?
Ee,
Bence daha ıslak mendil alma.
bebek almış.
Hadi. Islak mendilleri tükettin.
Bebek. Biz bu evin eşyalarımızı yerleştiriyor o abla. Çok sıkıldık, çok üşüdük ama ben montumu aldım. Bütün herkes aldı montlarını.
<laughs> Evet, herkes montlarını almış. Bak dışarıda seni bekliyorlar. Hadi yerleştir. <laughs> Yav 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 yav. Yağmur ne güzel konuşuyor arkadaşlar ya. <laughs>
<laughs>
Hadi nereye geliyoruz? Hadi ne yapıyoruz?
Yatak odasına başladık.
Yatak odası bitmedi mi hala Yağmur? Onları koyma.
Ben buraya koyuyorum bunu.
Hayır, onları koyma.
Niye?
Hayır, onları balkona dizeceğiz.
Niye?
Onlar evde durur mu hiç? Onlar balkon eşyası.
Balkon mu?
Evet, onları al oradan lütfen. Aa, ne kadar ayıp ya. Öyle koyulur mu onlar hiç? Hadi bakayım şimdi aşağıyı temiz düzenle. Hadi hadi çabuk ol.
Tamam, bu aşağı. Aşağı.
Yağmur, sen oraya sadece mobilyaları koyar mısın lütfen? Hadi.
Bir dakika, eşyaları bulamıyorum.
Yağmur, önündekiler ne?
Galiba
Önündekilere bakar mısın? Bir önüne bak, önüne. Önündeki eşyaları koyacaksın evin içine, hadi.
hayır, bunun, bunun başka eşyası var mı diye sordum.
Yağmur, koydun mu eşyaları?
Koyuyorum.
Hadi çabuk koy diyorum, hala koymamışsın, hadi.
İki saatte bir evi dizemedin ya. Bu taşınmak ne kadar zor şeymiş. Bir daha bu eşyaları boşaltmayalım bence buradan hiç.
Tamam. Ben, ben buraya...
Ya da, ya da, ya da ben yapayım, sen oynama onlarla bir daha. Çünkü yapamıyorsun, hala koyamadın eşyaları. Hala dağınık her yer.
Hayır, bu çöp. Bu çöp.
Tamam, o zaman öteki çöplerin yanına koyup onları devam etmen gerekiyor aşkım. Hadi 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 hadi. Hadi.
Burada bir tane daha tabii varmış, bunun yanına koyayım.
Hadi koy bakalım.
Ama koyduk.
Aferin. Masayı koymamışsın.
Koyduk.
Ay pardon, masa diyorum. Kanepenin birincisi de hala önünde duruyor Yağmur.
Gel bakalım. Hapsiye koyduk ve
Şu balkona bıraktığın tek şey var ya, sehpa. O da masaların şey kanepelerin arasına koyuluyor. Onları bırak, onu bırak.
ama ama başka yok ki.
Balkondakini alır mısın aşkım? Balkona tek heh, o orta sehpa ortaya koyacaksın, kanepelerin arasına koyacaksın. Eşyaları karıştırmışsın hep Yağmur.
Aa, ay uy ay ay düşüyordum.
Ay ay bir iş yapacağım bitiremedin gitti. Eh arkadaşlar, evimizi düzenledik en azından. Evimizin içi tamam. Yağmur evinin yerini, modelini değiştirdi. En üst katı mutfak yaptı. Orta katı yatak odası yaptı. Girişte salon yaptı. Bu işi bitirdi. Şimdi daha işleri çok uzun süreceği için ne yapalım Yağmur? Arkadaşlarına hoşça kalın diyelim. Diğer işleri yapma devam edelim.
Tamam ama, ama ben ben şimdi bebekliğimle oynayacağım.
Evet, şimdi biz bebeklerimizle oynarken arkadaşlarına hoşça kal de ki arkadaşların da sıkılmasınlar Yağmur. Hadi söyle bakalım.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Yağmur gözüne su fıslattı şu an.
Hayır.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.